Herkese merhabalar, ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Yeni bir Mergen Labs videosuyla karşınızdayız. Bugün satranç tarihinde çok önemli bir yere sahip olan bir açılışa bakacağız. Ruy Lopez ya da Türkçe çevirisiyle İspanyol açılışı. Tarihteki sıralamaya baktığımız zaman daha öncesinde tabii İtalyan açılışı ya da Şah Gambiti gibi açılışlar oynanıyordu. Sonrasında 15. yüzyılda İspanyol bir rahip olan Ruy Lopez bu açılışı, bu devam yolları fikirleri geliştiği için bu açılışa kendi ismini verdi. Oldukça stratejik bir açılış. Yani Şah Gambiti ya da İtalyan açılışına göre daha stratejik, taktik değil. Ancak günümüze kadar tabii popülerliğini sürekli korumaya devam etmiş. Çünkü satrancın çok aslında prensip olarak da çok doğru bir hamle serisine sahip olduğu için, yani yapılan her hamle satrancın prensiplerine, açılışın prensiplerine çok uygun olduğu için sürekli popülaritesini korumuş. Şimdi nedir bu İspanyol açılışı dediğimiz zaman beyazların E4, siyahların E5 oynadığı senaryoda, ki bu beyazların ikinci piyonu merkeze getirmesini engelleyen bir hamle. Dolayısıyla beyazlar at F3 ile E5 piyonunu tehdit etmek durumunda kalıyor. Siyahlar at C6 ile E5 piyonunu koruyor ve burada filin B5 karesine gidip E5 piyonunu koruyan ata baskı uygulamasına İspanyol açılışı deniyor. Az önce bahsettiğim fili buraya getiren hamle İtalyan hamlesiydi. En başta tabii bahsettiğim ise şu pozisyondaki E4 E5'e beyazların direkt F4 oynayıp şah gambitine girmesiydi. Biz bugün İspanyol açılışına bakacağız. Ama çok basit. E5 piyonunu koruyan ata baskı yaratıyor dedik. Dolayısıyla siyahların bu konuda bir şeyler yapması lazım. Birçok farklı seçeneği var. Oldukça teorik bir pozisyon. Çok fazla sayıda maçlar var. Şimdi burada tabii size az önce söylediğim beyazlar E5 piyonunu almak istiyor. Özellikle siyah atı oyundan kaldırdığı için demiştim ama şu an için aslında bunu yapamıyor. Mesela buradaki en popüler hamle A6 hamlesi, yani atı alabiliyorsan al diyor. Filin durumunu sorguluyor. Tabi burada atı aldığımız kırışmalı devam yolu da var ki birazdan bahsedeceğim. Ama en temelde buradaki değişimden sonra beyazlar hemen şu anda korunmayan bu E5 piyonunu bu şekilde yiyemiyor. Çünkü siyahların çok güzel bir karşı hamlesi var. Vezir D4, ver korunmayan atı, ver az önce kaybettiğim piyonu geri diyor. Ve sonrasında hatta siyahlar bunu alıyor. Almakla da kalmıyor. Beyazların rokunu ister şah kaçsın ister vezir buraya gelsin bozmuş oluyor. Ve siyahlar bu pozisyondan gayet memnun. Dolayısıyla Kırışmalı İspanyol oynasak dahi hemen E5'teki bu korunmayan piyonu bu şekilde almamalıyız. Dolayısıyla burada fil C6, D çarpı C6 hamlesinden sonra beyazlar ilk başta rok atıyor ya da D4 gibi bir hamle oynuyor ama en popüleri rok. Ve şimdi rok attıktan sonra E5'i yemek istiyor. Çünkü aynı senaryoda bu defa vezir D4 oldukça kötü bir fikir olurdu beyazların kalesinden dolayı. Gördüğünüz üzere siyahlar oyunu kaybediyor. Dolayısıyla beyazlar o pozisyonda rok atıyor. Bu pozisyonda rok atıyor. Siyahlar da E5 piyonu korumaya yönelik işte fil D6 gibi bir hamle var. Vezir D6 var. F6 ile koruyabiliyor. Fil G4 ile E5'i yemek isteyen atı açmaza alabiliyor. Ve varyant aslında bunun etrafında dönüyor. Tabii ben pozisyonu daha iyi açıklayabilmek adına rok yerine eski zamanlarda daha çok popüler olan D4 hamlesine birazcık daha yöneleceğim. D4 hamlesinden sonra tabii E5'i artık istiyoruz. Siyahlar alıyor. Beyazlar vezir D4 alıyor. Vezir çarpı D4, at çarpı D4. Peki bu pozisyon niye bu kadar kritik ya da anlayışımızı neden geliştiriyor derseniz, bizim için şu anda oluşan piyon yapısı çok önemli. Çünkü dengesiz bir piyon yapısı var. Bildiğiniz üzere şah kanadı ve vezir kanadı dediğimiz bazı terimler var. Yani şahın bulunduğu dikey dahil olmak üzere sağ tarafta kalan bütün dikeylere biz toplamına şah kanadı ya da şah tarafı diye adlandırabiliriz diyoruz. Vezirin bulunduğu dikey dahil olmak üzere solda kalan bütün dikeylere ise vezir kanadı diyoruz. Şimdi şah kanadında ve <laughs> vezir kanadında dengesiz bir piyon dağılımı söz konusu. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane beyazın piyonu var ki hepsi sağlıklı, bingeç ya da ayrık değil. Siyahların ise 3, 4'e karşı 3. Demek oluyor ki oyun sonunda eğer bütün taşlar oyundan kaldırılırsa, değişilirse beyazlar buradan 4'e 3 üstünlüğünden yararlanarak bir geçer piyon, vezir adayı elde edebilecek. Ancak siyahların burada 4'e 3 olmasına rağmen bu piyonları duble yani bingeç üst üste binen piyonlar olduğu için oyun sonunda bu 3 piyona karşı herhangi bir geçer piyon elde edemiyor. Duble olduğu için. Yani beyazların bu pozisyondaki en temel fikri düzgün bir şekilde piyon yapısını zarara uğratmayacak şekilde hafif taşları, kaleleri, hepsini ağır taşları değişerek piyon finaline gitmek. Çünkü oluşan bu piyon finali direkt düşünmeksizin %100 emin olacağımız şekilde beyazlara kazanç. Bu pozisyonu aslında 1-0. Beyazlar kazanıyor. Sadece hamle yapılmayı bekleniyor. Her iki taraf hamle yapıyor, siyahlar bir şey yapıyor vesaire. Ama günün sonunda beyazlar kesinlikle buradan bir geçer piyonu yaratacak ve sonrasında o piyonla oyunu kazanacak. Kırışmalı İspanyol'un en temel fikri bu. Bunu kendi maçlarınızda uygulayabilirsiniz. Özellikle başlangıç ve orta seviyeli oyuncular normalde taş değişmeyi çok sevdiği için onları bu şekilde oyun sonuna götürüp bu kazanç finali oynayabilirsiniz. Şimdi gelelim İspanyol'un diğer pozisyonlarına. Evet. E4, E5 dedik. At F3, at C6 dedik ve fil B5 ile İspanyol açılışından bahsettik. A6 oynayabilir demiştik, en popüler hamlesi ve burada az önce kırışmalı İspanyol dediğimiz bu taşların değişimine baktık ve sonrasındaki fikirleri açıkladık. Tabi burada fil C6'dan ziyade daha çok fil A4 hamlesi tercih ediliyor. Gerilimi hala tutan. Siyahlar at F6'ya E4'ü istiyor. Beyazlar rok atıyor. Bir sürü varyant var. Açık İspanyol dediğimiz buna alan. Ama sonrasında kale E1'lerden dolayı birazcık riskli olabilir. Dikkatli bilinmesi gereken bir pozisyon. Fil E7, kale E1, B5, fil B3, kısa rok atıyor siyahlar. Ve şimdi beyazlar merkezi ele geçirmek için C3, D4 oynuyor. D6, fil G4 ile baskı yapılmasın diye H3, at A5, fil C2, İspanyol filimizi hiçbir zaman vermemeliyiz. C5, D4 ve oyun aslında bundan sonra şekillenmeye başlıyor. Burada birkaç tane fikirden bahsedeyim. Birinci fikir beyazların maçın bir anında D5 sürerek daha fazla alan kazanmaya çalışmak istemesi ki böylece siyah fil E6 gibi bir kareye gidemeyecek. Zaten diğer gidebileceği kareleri de piyonlarımız koruyor. Diğer bir yandan oyun at tekrardan oyuna geri dönemeyecek. D5 oynayabiliyoruz. Buradan sonra peki ne yapmak istiyoruz? Genel olarak aslında şaha odaklanıyoruz. Bunu öncelikle çok yine bilinen at D2, at F1, at G3 gibi bir at manevrasıyla devam ediyoruz. Sonrasında ise vezirimizin yolunu açmak adına at H2. Bunları direkt bu manevralarını ezberleyebilirsiniz. Sonra vezir F3, at G4'e gidiyor. Aldığında HG4 oynanıyor.
Ve sonrasında aslında siyahlar tabi bazen at F5'leri engellemek adına G6 oynaması icap ediyor. Ve buradan sonra farklı fikirler var. Örneğin atı feda ettiğimiz bazı varyantlar bile var. Ama en temelde şöyle bir yine fikirden bahsediyorum. Tabi burada <laughs> hemen otomatik böyle atınızı feda etmeyin. Ama atın bir şekilde ilerlediği ve şahın G2'ye, kalenin H1'e aktarılabildiğini hatırlayın. Böyle bir fikir var. Tamamen mat atağına yönelik. Bu yine aklınıza bulundurmanız gereken önemli fikirler diyebiliriz. Keza D5 de öyle. Alan kazanmak için atı manevra edip şah kanadına yönelmek de öyle. Bunlar İspanyol açılışının ana varyantlarından bir tanesiydi tabii siyahların oynadığı fikirlerden birkaçı. Şimdi bunu da göstermiş olalım. Bunun dışında başka göstermek istediğimiz neler var? Berlin savunması diyebiliriz. Kramnik'in çok severek tercih ettiği, o da bambaşka bir yapı aslında. Şöyle yine en başa gelelim. Hatta bunlar kalsın. <clears throat> Böyle böyle. Bu at burada, bu at da burada. İspanyol oynadığımızda siyahların A6 ile fili sorgulaması yerine at F6 ile E4 piyonunu istemesi. Buna Berlin savunması diyorlar. Siyahlar hiç 6 gibi bir hamleyle zaman kaybetmiyor. Şimdi burada tabii Berlin'in artık inanılmaz yine derin bir teori. Günümüzde daha çok usta oyuncular siyah atın E4'e almaması adına D3 oynuyor. Ama ilk başta popüler olan, ki bu popülerlik aslında özellikle Kasparov-Kramnik arasında geçen dünya şampiyonluk maçından sonra iyice bu varyant popülerleşiyor. Çünkü Kasparov bir türlü bu Berlin duvarını, Berlin savunmasını yıkamıyor. Beyaz taşlarla Kramnik'i yenemiyor bu Berlin'den sonra. Dolayısıyla sağlamlık açısından bayağı iyi bir savunma. Rok at çarpı E4. Beyazlar burada diyor ki senin şahın hala merkezde, sen nasıl böyle bir hamle yaparsın? D4 oynayarak E hattını açmak istiyorum diyor. Yani siyah bu piyonu yerse şimdi kale E1'ler çok daha tehlikeli gelecek. Dolayısıyla D4 oynandığında at D6 oynayarak filimizi tehdit ediyor tempoyla. Fil çarpı C6, D çarpı C6. Şimdi D çarpı E5, at F5 karesine zıplıyor. Vezirler değişiliyor ve şahla siyahlar geri yiyor. Bakıldığı zaman siyahların roku bozuldu ve Pozisyonda şu anda daha kötü gibi gözüküyor. Ama biraz daha derin baktığımız zaman öncelikle siyahların fil çifti avantajı olduğunu görüyoruz. Onun dışında E5 piyonunun çok fazla ilerlemesiyle beraber siyahların özellikle atının F5'te çok güzel olduğunu görüyoruz ve bazı karelerin gerçekten zayıf olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii çok ciddi bir teorik mücadele. Siyah iyidir, beyaz iyidir, eşittir demek çok doğru olmaz. Ama siyahların kötü olmadığını söyleyebiliriz en azından. Roku bozulmuş olmasına rağmen çok fazla teorik kale D1 gibi bir hamle var ki en popüleri işte şah E8, fil D7 gibi hamleler oynanıyor. Şah E8 diyelim. Peki buradan sonra genelde nasıl devam ediliyor? Muhtemelen tabii <laughs> çok fazla yapı var. Sürekli bunu söylüyorum ama gerçekten öyle. H6, H5 gibi hamlelerle bu atın sağlamlığı burada güvene alınabiliyor. Çünkü G4 artık beyazlar oynayarak bu atı kovamıyor. Sonrasında işte file 6 belki oynayabilir, file 7 oynayabilir. Sonrasında işte bir şekilde kaleler arası bağlantı ya da kaleleri dengelemeye, değişmeye yönelik buna benzer hamleler yapabiliyor. Bakmanızı tavsiye ederim ama özellikle siyah taşlarla tabii oynamak istiyorsanız gerçekten çok ciddi bir şekilde analiz etmeniz lazım. Bir anda çok kötü bir pozisyonda kalabilirsiniz. Çünkü çok bakıldığı zaman prensiplere uygun hamleler değil. İşte rok atmayıp atla piyon avcılığı yapılıyor, roku bozuluyor vesaire vesaire. Başlangıç seviyesindeki ya da çok tecrübeli olmayan arkadaşlar birazcık sıkıntı yaşayabilir siyahlarla oynamak istiyorlarsa. Şimdi başka bahsetmek istediğimiz, değerli olduğunu düşündüğümüz bir devam yolu var mı diye bir düşünüyorum ben de. Muhtemelen yok. Tabii ki çok fazla farklı sayıda yapı var. İşte siyahların fianchetto yapmaya çalıştığı, işte Steinitz, onun dışında birkaç tane gambitvari yapılar var. Ama hepsini tabii şu anda bunlardan bahsetmek videonun süresini çok fazla uzatacaktır. Muhtemelen size yani tavsiye edeceğimiz olay Lichess'ten ya da Chess.com'dan buna benzer İspanyol açılışıyla alakalı bir takım işte makaleler, çalışmalar bulup ya da internetten İspanyol açılışıyla alakalı bazı kitaplar bulup onları detaylı bir şekilde çalışmak olabilir. Çünkü dediğim gibi çok inanılmaz teorik bir açılış. Herhangi bir böyle yan devam yolu vesaire olmadığı için çok fazla seçenek söz konusu. Ama temel fikirlerden ve mentaliteden az çok bahsedebildiğimi düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni varyantlar öğrenmişsinizdir. Az çok belki bazı noktalara altını çizdiğimiz için değinmişizdir. Belki bazı yerlerde bir aydınlanma yaşamış olabilirsiniz. Bu ve buna benzer video önerilerini her zaman yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Ve algoritmayı güzelleştirmek adına beğen butonuna basmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım ve zil butonuna basarak yeni video attığımız zaman bunlardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.